23 Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
Sevgili çocuklar, sizinleyiz. Düşündüğünüz, hayal ettiğiniz, varmak istediğiniz yer her neresiyse.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına minnet ve şükranlarımı sunuyorum. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.
Merhaba sevgili çocuklar. Bugün 23 Nisan'ın 100. yılını kutluyoruz. Bugün ulusal egemenliğin halka verildiği gün. Ve dünyada eşi benzeri bulunmayan tek çocuk bayramının Büyük Atatürk tarafından çocuklara armağan edildiği gün. Sizler geleceğimizin teminatısınız. Büyük Atatürk size çok güvendiği için ve ülkemizin geleceğinin güvence altında olduğuna inandığı için bu bayramı sizlere armağan etti. 23 Nisan Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Yarınlarımızın teminatı olan çocuklarımıza yarının gözüyle bakalım ki yarınlarımız aydınlık olsun. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dünya çocuklarına armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bayramımız kutlu olsun çocuklar.
Geleceğimizin teminatı olan çocuklarımız, 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımızı en kalbi duygularımla kutlarım. Dünyada ilk ve tek bunu düşünen Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygı, sevgi ve minnetle anıyorum.
Umudumuz, geleceğimiz, çocuklarımız. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Hepinizi çok seviyoruz.
We are celebrating Children's Day. We would like to thank to Atatürk for that day. This is your day and enjoy it. Happy Children's Day!
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün çocuklarımıza armağan ettiği bu bayramla hepimiz çok şanslıyız. Bayramınız kutlu olsun çocuklar. İyi bayramlar.
Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Çocuklar, bugün sizin gününüz, bugün dünyadaki tüm çocukların günü ve bugünü bize armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e de şükranlarımı iletiyorum ve çok gurur duyuyorum. Hepimizin 23 Nisan'ı kutlu olsun diyorum.
Mustafa Kemal Atatürk'ün dünya çocuklarına armağanı olan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Sonsuz yüzyıllara.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının tüm dünya çocuklarına armağan ettiği Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız, görmeyi hasretle beklediğim çocuklarıma ve tüm dünya çocuklarına kutlu olsun.
Ulu Önder Atatürk'ün bugünün küçükleri, yarının büyüklerine armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Dünyadaki tüm çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. 100 yıl önce onlara bu güzel günü armağan eden baş öğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve özlemle anıyorum. Dilerim ki bundan sonraki 23 Nisanları sağlıklı günlerde ellerimize Türk bayraklarıyla coşkulu bir şekilde kutlarız.
Türk çocuğu, gül, sevin, yaşa yurdunda emin. Bugünü an, bayram et. Bugün senindir senin. Tüm çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Sevgili çocuklarım merhaba. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün sizlere armağan ettiği ve büyük emaneti olan Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkacağınızdan hiç şüphemiz yok. Sizler bu ülkenin geleceği, aydınlık yüzlerisiniz. Ulusumuzun ve sizlerin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. İyi bayramlar çocuklar.
Türk milletinin geleceği, bugünkü çocuklarının doğru görüşü ve yorulmak bilmeyen çalışma azmi ile büyük ve parlak olacaktır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yılı kutlu olsun.
Merhaba çocuklar, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum. Hepinizi çok özledim. Çok çok öpüyorum.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün siz çocuklara armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Daha sağlıklı günlerde, daha coşkuyla kutlayabileceğimiz nice bayramlarınız olsun. Sevgiyle, sağlıkla kalın.
Merhabalar. Siz geleceğimize emanet ettiğimiz çocuklarımız. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Bu güzel günü bizlere armağan eden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla anıyoruz. İnşallah bir sonraki 23 Nisan'ı hep beraber bayraklarımızla, sağlıkla ve huzurla dışarıda kutlamayı yürekten diliyorum. İyi günler.
Sevgili çocuklarımız, bağımsızlığımızın en büyük göstergesi ve simgesi olan Cumhuriyetimizin, bayrağımızın ve İstiklal Marşımızın temeli, Kurtuluş Savaşımızın ardından bundan tam bir asır önce Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi açılarak atıldı. Emsali görülmemiş kahraman ve lider olan atamız bu önemli günü sizlerle birlikte tüm dünya çocuklarına bayram olarak armağan etti.
Atamızın sizlere duyduğu inanç gibi bizler de sizlerin bu önemli güne ve ulusal değerlerimize sahip çıkacağınıza inanıyoruz. Bu nedenle tüm dünya çocuklarıyla birlikte sizlerin 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı kutluyor, hepinizi gözlerinden tek tek öpüyorum.
Bugün Ulu Önder Atatürk'ün bizlere armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın 100. yıl dönümü. Bugünün küçükleri, yarının büyükleri olan geleceğimizin parlak yıldızları. Bayramınız kutlu olsun.
Halk egemenliğine ne kadar önem verdiğini gösteren Mustafa Kemal tam 100 yıl önce bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açtı ve bu özel günü siz çocuklarımıza armağan etti. Daha sağlıklı günlerde daha coşkuyla kutlayabilmek adına hepinizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Ey gün yüzlü çocuklar! Çalışın, övünün ve kendinize güvenin. Unutmayın ki hayatta durak yoktur. Daima ileri. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Ulusal egemenliğimizin 100. yılı kutlu olsun. Nice bayramlarda sağlıkla buluşmak ümidiyle bayramımız kutlu olsun.
Hürriyetin de, eşitliğin de, adaletin de dayanak noktası ulusal egemenliktir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün sizlere armağan etmiş olduğu 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun çocuklar. Sizleri seviyorum ve çok öpüyorum. Tekrar iyi bayramlar. Daha nice güzel yüzyıllara.
Nisan, emperyalizme geçit vermeyen bir ulusun tarihine not düştüğü siyasal ve sosyolojik bir devrimdir. Lideri tarafından çocuklara armağan edilmiş eşsiz bir bayram olması da bundandır.
Sadece büyük bir lider geleceği küçük kalplere emanet eder. Mustafa Kemal Atatürk. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Hepinizi çok seviyorum.
Biz öğrencileri, mezunları, öğretmenleri, velileri ve yöneticileriyle her geçen gün daha da büyüyen, birbirine bağlı güçlü bir kurumuz. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Geleceğimizin teminatı olan sevgili çocuklarımızın yüzlerinden gülücük, kalplerinden sevgi ve umut tomurcukları hiç solmasın. Atamızın çocuklarımıza armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hepimize kutlu olsun. Sevgiler.
Today, we celebrate 23rd of April. It's a day for every kid in Turkey. We like to thank Atatürk for dedicating and declaring 23rd of April to all the kids. Happy Nation Sovereignty and Children's Day.
Çocuk yurdun temelidir. Bu ülkenin geleceği çocuklarımızdır. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.